Herkese merhabalar. 6'dan 7'ye hazırlık kampımızda 7. sınıfa geçerken gümbür gümbür Türkçe'de, matematikte, fende mükemmel hazırlığımızı yapıyoruz. 6. sınıfı 5 ve 6 tekrarıyla telafi ediyoruz. Eksiklerimizi kapatıyoruz. 7. sınıfa da harika bir başlangıç yapıyoruz. Ve bu başlangıçta tabii ki 6'dan 7'ye hazırlık kitabımız ve 6'dan 7'ye hazırlık kampımızı yapıyoruz. Şimdi arkadaşlar burada en önemli konulardan bir tanesini daha göreceğiz. O da yazım kuralları. Yazım kuralları neden önemli Tonguç evladım benim? Çünkü biz eğer trafik kurallarına uymazsak trafik kazaları olur. Eğer yazım kurallarına uymazsak da anlam kazaları olur, anlam hataları olur. Dolayısıyla bizler mutlaka yazım kurallarını iyi bilmemiz lazım. Büyük harflerin kullanıldığı yerleri, M'nin, K'nin, D'nin yazımını, sayıların ayrı yazılması gerektiğini, ayrı yazılan sözcükleri, mesela her şey ayrı yazılıyor. Kısaltmaların yazımını, bitişik yazılan sözcükleri, yazımı karıştırılan işte kirpik gibi, işte tıraş gibi sözcükleri güzel güzel öğreneceğiz. Arkamıza yaslanalım, mükemmel bir şekilde başlayalım. Bununla alakalı 6'dan 7'ye hazırlık kampımıza zaten 6'dan 7'ye hazırlık kitabımızdan ödevimizi vermiştik. Burada evladım hemen göstermek istiyorum ödevimizi. Yazım kurallarıyla alakalı hatta imla kuralları olarak 5. sınıfta da görmüştük. 5. sınıf ve 6. sınıf tekrarını yapıyoruz. Burada tabii ki takıldığımız sorular olabilir. Takıldığımız soruları karekod okutarak uzman hocalardan çözümünü mutlaka dinleyeceğiz Tonguç evladım benim. Şimdi o zaman arkamıza yaslanalım, emniyet kemerimizi bağlayalım ve hadi bakalım yazım kurallarını 7. sınıfta nasıl öğreneceğiz hep beraber görelim. Öncelikle şuna bakalım. Burada bir elektronik posta var.
Oo.
Elektronik posta deyince aklımıza yani biz e-mail diyoruz ama esasında doğrusu elektronik posta. Burayı bir okuyabilir misin Tonguç'um? Senin attığın bir mail sonuçta.
Sevgili arkadaşım Tankut, bu elektronik postayı şehir dışında atıyorum. Umarım tatil dönüşü biz de kalırız ve güzel zaman geçiririz. Selamlar Tonguç.
Şimdi bak, normalde bu bir test değil. Bu bir yazılı değil ama sen burada bir yazım yanlış yapmışsın ve senin attığın elektronik postayı Tankut anlayamıyor. Niye? Çünkü yazım yanlışı direkt günlük hayatımızı etkileyen bir şey bak.
Tankut tam bir angut.
Ama hayır, Tankut değil, sen esasında ankutluk yapmışsın.
Aa.
Niye bak, bu, şehir dışından atıyorum. Umarım tatil dönüşü biz de kalırız. Sen acaba bizde mi kalırız demek istiyorsun yoksa biz de, yani ben anlamıyorum. Burada D'yi ayrı yazdığın için acaba biz de sizde kalırız mı demek istiyorsun yoksa biz sizde mi kalırız demek istiyorsun, anlaşılmıyor. Demek ki bir D'yi, sadece bir D bağlacını bitişik ya da ayrı yazmak cümlenin yanlış anlaşılmasına sebebiyet veriyor. Ve ben şu anda bu elektronik postadan hiçbir şey anlamıyorum. Sen anladın mı kendin?
Ben vallahi anladım yani. Çok rahat. Çünkü ben yazdım.
Evet, şimdi o zaman elektronik postada da günlük hayatımızda da testlerde de yazım kurallarına dikkat etmemiz lazım. İlk başta büyük harflerin kullanıldığı yerlerle başlayacağız Tonguç'um. Büyük harflerin kullanıldığı yerler ilk başta özel isimler büyük harfle başlıyor. Yani Taner, Kars, Tekir, Tonguç, Tankut, Osman, Hamza, Merve, Ayşe, bunların hepsi özel isim ve aynı zamanda Müslümanlık, işte İslamiyet, Hristiyanlık, Musevilik, bunlar da özel isim ve büyük harfle başlıyor. Kişi adlarından önce ve sonra gelen unvanlar, yani Genç Osman, Hasan Bey, bak Bey Hasan'dan sonra gelmiş. Genç ise Osman'dan önce gelmiş ama bunlar da yine büyük harfle başlıyor Tonguç'um. Akrabalık bildiren kelimeler ise küçük oluyor. Ece ablam, Ali dayım derken abla ve dayının D'si, A'sı küçük.
Takma adlar büyük yazılıyor. Mesela Peyami Safa diye büyük bir romancı var. İleride liseye geçtiğin zaman göreceksin. Onun bir takma adı var Tonguç'um. Server Bedi diye. Bak onun da yine takma adları büyük. Din ve mezhepler büyük. Bunu az önce söylemiştik. Saray, köşk, han gibi yapı adları. Kız Kulesi, Topkapı Sarayı, işte Galata Kulesi. Bunların hepsi yine büyük harflerle başlıyor Tonguç. Sanat eseri adları, Kaplumbağa Terbiyecisi mesela bir tablo. Para birimleri, lira, dolar, yer adları, Ağrı Dağı, Aral Gölü ve il, ilçe, köy, kıta sözcükleri ise küçük oluyor. Bak dikkat. Taflan köy derken K küçük. Kadıköy ilçesi derken i'yi küçük yazıyoruz. Mi, Ki ve D'nin yazımına baktığımızda D zaten en başta elektronik postayla verdiğimiz örnekti. D cümleden atılabiliyorsa
Demi ki.
demin ki yani D cümleden atılabiliyorsa ayrı yazılıyor. Mesela Ahmet kitabını evde unuttu diyebiliyoruz. Ahmet de kitabını evde unuttu diyebiliyoruz. O zaman ayrı yazılıyor Tonguç. Ama kitabım ev kaldı diyebiliyor muyuz? Diyemiyoruz. O zaman mutlaka D'yi bitişik yazmamız gerekiyor. Ki'de ise ki'den sonra cümleyi okumadan ler eki getirebiliyorsak bitişik, getiremiyorsak ayrı yazılıyor. Mesela sınıftaki herkes dinledik diyor ya. Sınıftakiler diyebiliyoruz mu?
Diyebiliyoruz.
Diyebiliyoruz. O zaman bitişik. Ama tut ki herkes konuştu. Tut kiler diyebiliyoruz mu? Diyemiyoruz. O yüzden burada maalesef ayrı yazacağız. Mesela gel ki göreyim seni. Gel kiler diyebiliyor musun? Diyemiyorsun. O zaman ayrı yazacağız. Mi ise soru eki olan mi daima ayrı yazılıyor. Bize gelmekten vaz mı geçti derken bak vazdan ayrı yazıyor. Dediklerimi duyuyor musun derken duyuyordan ayrı yazılıyor. Tabii kendisinden sonraki ekler ona bitişik yazılabilir. Pekiştirme görevinde kullanılan mi de ayrı yazılıyor. İşte şirin mi şirin bir çocuk, güzel mi güzel bir elbise, işte büyük mü büyük bir ev dediğimizde bunların hepsi ayrı yazılıyor. Sayıların yazımına baktığımızda sayılar daima ayrı yazılıyor Tonguç'um. Yaş 35, yolun yarısı eder derken 35'i ayrı yazmışız. Burada şuna dikkat et. Sıra sayıları rakamla ya da yazıyla yazılabilir. Bak üçüncü diye de yazabilirsin ya da şöyle de yazabilirsin. Üçüncü diye. Hatta şöyle 3 üncü diye de yazabilirsin. Fakat dikkat et 2 NC'yi yazıyoruz. Yani 2, 7 ve 6'da 2 inci değil de 2 NC'yi.
İki neci hocam?
2'nin neci olduğunu bilmiyorum ama mutlaka buraya dikkat et, 7. ve 6. diyorsun. Yani ıncı, inci yazmıyorsun ama diğer sayılarda ıncı, inci şeklinde yazabilirsin. Devam edelim. Üleştirme sayıları sadece yazılı yazılır Tonguç. İkişer doğru ama böyle yazarsan rezillik, gazeteye çıkarsın.
Rezalet.
Aynen ama çok hata yapmış derler sana.
Hocam gazeteye düşmem değil mi?
Düşmezsin. Ek getirilirken sertleşme kurallarına uyulması lazım. 1985 T 13T'ten sonra demen gerekiyor. Yani 1, 2, D diyorsun ama 3T, 4T, 5T diyorsun. Sadece bu 3, 4, 5'e dikkat etmen yeterli. 3, 4, 3T, 4T, 5T ama 6'da, 7'de, 8'de, 9'da diyebiliyorsun. Çek ve senetlerde sayılar bir şey yazılıyor. Şu an için bu senin için çok erken.
Ben çek ve senet yazıyorum hocam her gün arkadaşlarıma.
Yani tabii hepsi karşılıksız çıkıyordu şu an.
Herkesten borç alıyorum ve senet topladım hocam bir sürü.
Tonguç bu yaşta bu tarz şeylere girmen sıkıntı tabii ki. Büyük tabii arkadaşlar arasında bu tarz böyle küçük para oyunları olabilir ama sonuçta büyüdüğünde sakın öyle bir şey yapma. Büyük harflerle yapılan kısaltmalarda ise TDK, TBMM, HGS, TFF yani Türkiye Futbol Federasyonu, Türk Hava Yolları gibi kısaltmalarda asla araya nokta girmiyor Tonguç. Ama Türkiye Cumhuriyeti araya nokta koyabiliyoruz. Ses olaylarına dikkat edeceğiz. RTÜK'ten diyoruz yani Radyo Televizyon Üst Kurumu'ndan değil de RTÜK'ten, RTÜE şeklinde yazıyoruz.
Büyük harfli kısaltmalara gelen eklerde ise MEB'in, MEB'den, MEB'e diyoruz. Ama sakın sakın MEBNA. Niye MEBNA dediniz hocam? Çünkü Milli Eğitim Bakanlığı'na diyemeyiz. Burada da bir yazım hatası olmuş olur. Ve bunu da çok seviyor hocalar. Bunu sorabilirler Tonguç'um. Gerçek sınavlarda bunlar çok soruluyor. Kelime gibi okunan kısaltmalarda da Aselsan'da, NATO'dan, BOTAŞ'tan diyoruz. Küçük harfli kısaltmalara gelen eklerde santimetreyi, kilogramdan, yani burada açılımına göre, kelimenin harflerle kısaltılmış hali değil de açılımına göre eki getiriyoruz Tonguç'um. Sonunda nokta olan kısaltmalarda da yine açılımına göre. Almancadan, İngilizce yi şeklinde oluyor. Bitişik yazılan sözlere baktığımızda Güneydoğu, Kuzeybatı, Kuzeydoğu, Güneybatı bunlara bitişik yazılıyor. Belgisiz sıfatlar birkaç, biraz, birçok, hiçbir bitişik yazılıyor. Emir kipiyle yazılan şeyler gel git, çek yat, kap kaç bunlar bitişik yazılıyor. Baş sözcüğüyle başhekim, başsavcı bitişik yazılıyor. Pekiştirmeler sapsarı, sapsağlam, sapasağlam, güpegündüz, çepeçevre bitişik yazılıyor Tonguç'um. Huzurevi, pastane bunlar bitişik yazılıyor. Ağaç kakan, gökdelen bunlar yine bitişik yazılıyor. Kurallı bileşik sözcükler yani fiiller alabilirim, baka kaldı, gide dur, işte ne diyebiliriz? Yapı verdi, bak gide dur, yapı verdi. Bu tarz kurallı bileşik fiiller, bunları 7. sınıfta da öğreneceğiz fiil yapısında. Bunlar bitişik yazılıyor Tonguç'um. Ses düşmesi ve türemesi olanlar sabır ettiğimde ı düşmüş, bitişik yazılıyor. Affettiğimde f türemiş, bitişik yazılıyor. Fethetti i düşmüş, bitişik yazılıyor. Emretti de i düşmüş, bunlar bitişik yazılıyor. Ayrı yazılanlara baktığımızda şey sözcüğü daima ayrı yazılıyor. Her şey, bir şey, çok şey, güzel şey, fena şey, kötü şey bunlar hep ayrı yazılıyor. Ama ikilemelere bakıyoruz yine ağır ağır, ara sıra, işte tek tek, yavaş yavaş bunlar ayrı yazılıyor. Gitgide ve alt üst istisna bak bunlara dikkat et. Bunlar ikileme olduğu halde bunlara bitişik yazıyoruz Tonguç'um. Ses düşmesi ve türemesi yoksa ayrı yazılıyor. Terk etti. Terk etti değil mi? Bak K türemiyor. Arz ederim. Hasta oldu. Fark etti. Veya başka örnek verelim ben sana. Hak etti. Mutlu etti. Park etti. Bunlar hep ayrı yazılıyor. Dış, iç ve sıra sözleri ayrı yazılıyor. Hafta içi, yurt dışı, ardı sıra, sıra dışı, yanı sıra. Bak bunu da yazalım şöyle. Yanı sıra. Bunlar hep ayrı yazılıyor. Bir de birleşirken mecazlaşmayan, <laughs> komik okudum. Mecazlaşmayan sözcükler dil bilgisi, bilim insanı. Burada dil bilgisi derken bir mecaz anlamı yok. Zaten dil bilgisi. Bilim insanı derken gerçekten bilimle ilgilenen insan oluyor. Her sözcüğü herhangi hariç hep ayrı yazılıyor. Her an, her zaman, her olay, her biri, her gün bunlar hep ayrı yazılıyor. Şunu da yazayım bak, bunu da belki hocanız sorabilir. Herhangi bir şey böyle yazılıyor. Herhangi bitişik ama bir şey ayrı yazılıyor. Bir de yazımı karıştırılan sözcükler var Tonguç'um. Şimdi sol taraftakiler yanlış olanlar bak. Yanılmaktan yanlış. Bunlar yanlış taraf. Yeşiller ise hani yeşilde geçeriz ya doğru taraflar. Ard arda böyle yazılıyor Tonguç'um. Ard arda, el ele, göz göze, baş başa, diz dize hep böyle ayrı yazılıyor. Espri bak 3 tane ses yan yana geliyor. Tıraşta ı var. Madem ki, halbuki, oysa ki bunlar hep ki'ler bitişik. Stajyer, müracaatta 2 A var. Koleksiyon, 2 tane L yok.
Seyahat, unvan. Ünvan diye konuşuyoruz günlük hayatımızda Tonguç'um ama unvan diye yazılıyor. Eşofman, hapşırmak, erozyon, hukuka. Bak hukuka diye seslendiriyoruz. Zonguldak'a diye seslendiriyoruz ama Zonguldak'a yazıyoruz ya, burada da hukuka, edebiyata diye yazıyoruz. Arapça kelimeler oldukları için. Yanılmaktan yanılış. Bak yanlış böyle yazılıyor. Yanlış da yazılmıyor. Yalından yalnız. Hani ellerine sağlık, yalnız diye yalın diye bir şarkıcı var ya. Onun yalından yalınız olduğunu düşüneceksin. Yalın tek başına yalnız yaşıyor. Yalın yalnızdı diyeceğiz. Ama yanılmaktan yanılış. Herkes, bunda herkes diyesimiz geliyor, yazasımız geliyor ama yapmamamız lazım Tonguç'um. Kılavuz, aynı tıraş gibi ı'ya sahip. Orijinal, ızdırap, kravatta herhangi bir ı yok. Her şey bir şey daima ayrı. Sürpriz de sürpriz şeklinde yazılıyor Tonguç'um. Şimdi senden sessiz bir şekilde videoyu bitirdikten sonra ödüllü soruyu cevaplamanı istiyorum. Şimdiden de sana yazım kurallarına başarılar diliyorum Tonguç'um.